İsterseniz siz de benim için büyük bir kalp çizgisinin üzerine nohut, fındık gibi şeyleri yerleştirip çizgileri tamamlayabilirsiniz. Bu beni çok mutlu eder. Evet, şimdi sıra diğer çizgimizde. Bunu da hızlıca yapıp bitireceğim. Evet, nohutlarım gitgide azalmaya başlıyor. Ama sizin için hepsini yapacağım. Bir avuç daha nohut aldım. Aslında çok eğlenceli. Evde yaptığınız zaman çok eğleneceğinizi biliyorum. Bir avuç daha nohut aldım ve yerleştirmeye devam ediyorum. Bu arada sizi çok özledim biliyor musunuz? Eminim ki sizler de beni çok özlediniz. Evet, çizgimizi bitirmeye çok az kaldı ve bitirdim. Evet, çizgileri üzerinde nohutları yerleştirdim ve Montessori dersimiz burada bitti. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere.